Hepinize selamlar Melisalarım. Kanalıma bir saniye. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dalgona şekeri, yani o Squid Game'deki çok meşhur olan e, var ya bir tane kürdanla kırmalı bir şeker. İşte onu yapıyoruz. Şimdi gelin bakalım nasıl yapıyormuşuz. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi oyun dondu. Heh. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi sayıyorum. Bir, şeker. Zaten ana malzememiz şeker arkadaşlar. İkincisi karbonat. Bakın karbonat. Kabartma tozu değil. Kabartma tozu katarsanız fazla kabarıyor. Yani olmuyor. Kaşık ve tava. Öncelikle tavamızı ısıtıyoruz. Aman ne ısıtıyoruz? <laughs> Öncelikle tavamızı ısıtıyoruz. Ben yapışmaz tava kullanacağım ama eğer yapışmaz tava kullanmıyorsanız tavanızı mahvetmemek için yağlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak şekerimizi dökeceğiz. Evet, şimdi şekerimiz ısınıyor. Yani erimeye başlamak üzere. Aslında bizim burada amacımız bu şekeri yavaş yavaş eritip e, karamelize etmek diyeyim. Şimdi şekerimizi eritiyoruz. Evet, tamamdır. Şimdi böyle eridi. Ocaktan alıyorum. Ya da ocağın altını da kapatabilirsiniz. Fark etmiyor. Ay. Ocak, ocağın altını kapatıyoruz. Ay. Şimdi karbonatımızı döküyoruz. Bunu dökünce renginin açılması lazım. Evet, karıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi rengi biraz daha açıldı. Tamamdır. Şimdi yukarıdan bir tabak alacağım. Ve şekerimi bunun içine boşaltacağım. Ama yuvarlak bir şekilde. Evet, boşalttık. Şimdi üstüne ben bardak kullanacağım arkadaşlar. Ee, isterseniz kalıp kullanabilirsiniz ama ben kalıp olmadığı için bunu kullanacağım.
Bu işlemi hızlı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şeker hızlı kurudu. Ee, <laughs> şey, şekerimiz hızlı kuruduğu için, ya kuruduğu için ne? Hızlı sertleştiği için hızlı davranmamız gerekiyor. Bu arada dökerken de öyle. Tamamdır. Şimdi şekerimizin birazcık kurumasını, ya kuruması ne ya? Sertleşmesini bekliyoruz. Ay, su doldurdum. Neyse. Evet. <laughs> Bu arada size söylediğim kürdan iğneymiş arkadaşlar. Az önce baktım Google'dan. İğneymiş. Neyse, bende böyle bir iğne vardı. Ucunda iğne var. Bunu da kıracağım. İnşallah kırmam. Bismillah. Evet. Oldu gibi. Bir saniye, ben hemen şunu bir çıkartayım geleyim. Ee, arkadaşlar şimdi ben az önce yaptığım yuvarlak yuvarlak şeyi yanlışlıkla kırdım. Sonra yedim.
Melisa saat üç.
Evet, şimdi az önce bir aksilik oldu ve ben yaptığım yuvarlak kurabiyeyi kırdım. Sonra hırslanıp şurada kalan şurada burada kalan şeyi de <clears throat> şekeri de döktüm. Ve Hello Kitty kalıbından çıkartıp böyle bir şey yaptım. Bence daha zor oldu ama güzel oldu. <coughs> Bence güzel oldu. Beğendiniz mi siz? Yorumlara yazın. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.